Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü sorumuza geldiğimizde A ve B pozitif tam sayıdır demiş. 9A artı 6 çarpı 9B artı 15 çarpımının 27 ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş soruda. Şunu yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki ifadeyi ben çarpsam olur mu? Tek tek çarpıyorum. 9A ile 9B'yi çarptım. 81AB geldi. Çok güzel. Devam ediyorum. 9A ile 15 çarptım. 9 ile 15 çarparsan 135 çıkar oradan. Bir yanında A var. 135A oldu. Çok güzel. Artı devam ediyorum. 6 ile 9B'yi çarpıyorum. 6 çarpı 9 54'tür. 54B gelir oradan. Devam ediyorum. Artı 6 ile 15 çarparsam da oradan 90 cevabına ulaşırsın. Şimdi bize 27 ile bölümünden kalan sorulmuş bu soruda. Şunu yapabilir miyiz burada bu soruda? 27 ile bölümünden kalan sorulduğu için 27'ye acaba hangileri tam bölünüyor, hangileri tam bölünmüyor ona baksak olur mu? Şöyle bir şey yapsak olur mu? 81 AB sayısı 27'ye tam bölünür. Çünkü 81 27'nin bir katıdır. Ben bunu elerim. Tam bölünenleri elesem geriye kalanlar benim kalanımı ortaya çıkartabilir. 81 AB'de 81 27'ye tam bölündüğü için eledim. 135 sayısı 27'ye tam bölünür. 135A da tam bölünür, o nedenle onu eledim. 54B sayısı da 27'ye tam bölünür. Çünkü 27'ye böldüğün zaman 2B çıkar hatta. Devam ediyorum. Bu 3 arkadaş tam bölündüğü için bunları devre dışı bıraktım ben. Buradan bir kalan gelmeyecek zaten. Kalan nereden gelecek? Kalan 90 sayısından gelecek. O zaman 90 sayısını hadi gelin 27'ye böleyim ben. Olur mu? 27'ye bölersen kaç defa vardır? 3 kere vardır değil mi? 4 kere olmaz çünkü. 3 kere vardır. 3 kere 7 21'in 1'i elde var 2. 3 kere 2 6. 2 de vardı. 8. Buradan 81 çıkar. Kalan da 9 gelmiş olur. O zaman ifadenin yani 9a artı 6 çarpı 9b artı 15 ifadesinin 27 ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? 9'dur. Diğer yerlerden kalan gelmedi. Sadece kalan 90 sayısından geldi. O nedenle cevap B şıkkı olmuş oldu. Videoya beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Kaydetmeyi unutmayalım. Arkadaşlarımıza sayfayı önerebiliriz. Takip etmek isteyen arkadaşlarımız takip ederlerse memnun kalırız. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.